Meta Reklam Sırları Part bir. Instagram'da reklam veriyorum ama sürekli aynı kişilere ulaşıyorum diyorsanız bu göstereceğim stratejiyle Instagram'da yeni müşterilere nasıl ulaşırsınız onu anlatıyorum. Meta reklam yöneticisine geliyorum. Buradan hedef kitleler diyorum. Hedef kitle oluştur kısmına gelip tıklıyorum. Özel hedef kitle diyorum. Özel hedef kitle kaynağı seçin diyor. Buradan Meta kaynakları olarak Instagram hesabını tercih ediyorum. İleri diyorum. Bir Instagram özel hedef kitlesi oluştur diyor. Kaynak olarak Instagram hesabımı tercih ediyorum. Olaylar kısmından tercih etmemiz gereken en önemli kısım burası. Bu profesyonel hesapla etkileşime giren herkes olanı tercih ediyorum. Hedef kitle tutmayı üç yüz altmış beş gün tercih ediyorum. Hedef kitle adı belirliyorum. Instagram etkileşime girmiş kişiler diyorum ve burada hedef kitle oluştura tıklıyorum. Daha sonra tekrar hedef kitle oluştur diyorum. Buradan kaydedilen hedef kitleye gelip tıklıyorum. Kaydedilen hedef kitle oluşturdan hedef kitle olarak yeni müşteriler yazıyorum. Ve olayın esas döndüğü yer, bakın önemli olan kısım burası. Bu özel hedef kitleleri hariç tut kısmı. Burası önemli kısım ve buraya az önce kaydettiğim hedef kitleye giriyorum. Ve burada mesela kadın kıyafeti sattığımızı düşünelim. Detaylı hedefleme yaptıktan sonra kaydedilen hedef kitle oluştur diyorum. Ve bu şekilde yeni müşterilere ulaşmak için kullanacağım hedef kitleyi kaydetmiş oluyorum.